Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Selam.
Pazar günündeyiz. Biz Zafer'le giyindik şimdi. Farkındaysan ikimiz de beyaz olmuşuz.
Harbiden de.
Güzel olduk.
Bir tek kod farklı. Renklerimiz farklı.
Evet, ikisi de yine kot. <laughs> Aynen. Nereye gidiyoruz? Ee, bir alışverişe gideceğiz. Evde birazcık alışveriş eksiklikleri var.
Ufak tefek.
Tabii ay sonuna geliyoruz ya artık.
Aynen aynen.
Ufak tefek böyle mağazalara bakalım. Bir de BİM'dir, Şok'tur, oraya aktüellerine bakalım diyoruz. Hani geliyor ya aktüeller. Cuma günü falan gelmişti.
Aynen aynen.
Bakacağım şeyler var. Öyle bir turlamış gezmiş oluruz. Sonra da akşam herhalde Mavi Bahçe'ye falan gideceğiz yemek yemeye. Bugün dedik dışarıda yiyelim.
Aynen.
Oradan da arkadaşlarla buluşacağız. O şekilde kombinim de böyle. Yalnız çantamla üstüm çok şık oldu.
Evet. Tam uyudu bir de.
Evet. Burada da Lumberjack ayakkabılarım. Geldim. Burada da inşaat var arkadaşlar. <clears throat> Kentsel dönüşüme girecek. Depremden dolayı e, çürük raporu alındı. O yüzden bir haftadan beri çalışmalara başlandı. Bakalım ne zaman bitecek. İnşallah biter de toz kokusunu şeyi biz çekmeyiz. Sonuç güzel olsun yani. Buraya da böyle bir yukarıdan darbe olmasın diye, taş falan düşmesin diye apartmanın önüne böyle bir sistem kuruldu.
Hı hı.
Domestos. Daha esintisi kar beyaz set seksen üç lira. seksen üç liradan altmış liraya düşmüş. Alıyorum bundan.
Al.
Evde yoktu zaten. Migros yine bir indirim yapmış, güzel.
Hı hı.
beş yüz seksen dokuz lira. Kristale bakalım bir de.
İkili. Zeytinyağı ama şey yok.
Toz, toz şeker. Bayağı indirim var.
Hmm.
yüzde elli zaten her şey ya.
yüz elli yüz yirmi beş civarı.
Evet. Kahvelere falan bakalım. Gold'lara. İnşallah vardır. Ha, bak adam bize bakıyor.
Aa,
Merhaba.
ee,
Şibo yok mu? Şibo elli gramı yok. Kaç gramıymış? yüz gramı. Aa, yok. Şu kadarcık şey diyor, seksen lira. Aa tamam.
yok artık.
Bu da iyi. yüz gramı yüz yirmi yedi lira diyor. Bizde var ya şu an.
Hı hı.
Alayım mı?
Al. Al stok, stok yap.
Evet. Ya ben şeyleri güzel oluyor. Ha buldum. Tamam işte ya. Bundan alıyoruz ya biz.
Yüz, orada var ya işte, ben onu söyleyecektim.
Bundan alıyoruz. Shibo Gold ekonomik yüz elli gramı yüz yirmi lira.
Hı hı.
Aynen.
Hatta iki istiyorsan iki tane al.
Öyle mi yapalım?
Yani çünkü eğer yoksa şeyde var.
Bir de bulamıyoruz ya.
Kasa şarküterinin orada da var.
Tamam, aldım iki tane. Tamam. Bunları aldım iki tane.
Buradan var mı istediğin?
Yok burada. Gel böyle dönelim istersen.
Hı hı, aynen öyle.
Kahvemiz çok var. Türk kahvesi.
Tamam. Havlu kağıdın.
Onlardan da bayağı var. altmış iki. üç litresi altmış iki. Alsak mı bunlardan bir tane? Ben şu an Peros bundan kullanıyorum. Çok memnunum bundan.
İstiyorsan al. Ya ucu indirimliyse al.
Kokusuna bir bakalım dalanın.
Bak bakalım, çok beğenemedim sanki. Değil mi? İki buçuk litresi kırk beş lira. Bu da iyiymiş. Migros'un tabağı gidiyor. Of. Hindistan cevizi. Küçük çaplı bir alışveriş oluyor arkadaşlar. Hardal sosumuzu alalım.
Yani sen normalini alırsın artık.
Tabii ki. Aa, indirime girmiş vallahi. Hı hı. Şey, iki tane alıyorum. seksen lira normalde bunlar.
Ha, iki tane mi alıyorsun?
Evet.
Aa. İçimden onu geçirdim ha. Acaba iki tane mi alsa diye. Gel mak makarnuşlara bakalım. Makarnalar sırf indirim. Ne sos?
Görü sos çıkmış şimdi.
Makarnalar. Çıkmışlar. Makarnalar indirimde. Şu yeni galiba marka.
Hangisi? Bu mu?
Hmm.
Galiba bunu ben de yeni gördüm bunu. Aslında makarna evde çok var ama iyi fiyatı diye alıyor, alayım diyorum.
Stok yap ya.
Evet. Barilla'nın şeyi var mı ki? Uzunu yok Barilla'nın. Barilla'nın uzunu bulamıyorum.
Şunu, şunu denesek ya. Bak uzunu.
otuz bir lira diyor.
Hı.
Makarna mozzarella. Bence biraz gereksiz pahalı.
Evet. Fark ettim o.
Şundan alayım bir tane Arbella.
Tamam. Bir tane mi alacağım?
Bir tane alayım, evde çok var. Yağlara bakalım. Bir kilosu üç yüz olur bunun. Marmara Birliği soğuk sıkım zeytinyağı.
Kübra.
Evet.
Kristal.
iki litresi yedi yüz doksan dört olmuş. Vay be.
yedi yüz doksan dört.
Familya'm var. İstiyorsan Riviera'yı alalım. Zeytinyağı bu genelde ya, ya şey yemeklere koyuluyor.
Tamam.
İyi yani, bu da lezzetli oluyor.
Tamam al. Tamam, ne yapalım, alalım.
Kristalin Riviera ne kadarmış? Bak Kristalin Riviera'sı bile pahalı.
Kristal pahalandı.
Açtı kendini. Biz acaba YouTube'da tanıttık diye mi öyle oldu? <laughs> Başka da zaten uygun olan yok. Bundan alıyorum. Şimdi eve gelince bir alana bir bedava diyor. Elidor. Elidor, Afra, Türk saç. Saç kremi. yüz otuz lira. Alsam mı ki? Saç kremi bitmek üzere.
Alacaksan al.
İndirim var deterjanlarda. Bakayım bakayım. Vernel hiç denemedim.
Öyle koklarsan ko- şeyini koklaman gerekiyor. Kapağını. Aklında olsun.
Yine beğenmedim. Çok kötü kokuyor.
O zaman hemen. Parasından vazgeçme. Parası muydu? Bingo muydu?
Bunun şeyini seviyorum. Hani ne deniyor ona? Yumuşatıcısını seviyorum. Onun daha deterjanını kullanmaya fırsatım olmadı. Evdekiler bitti.
Almayacağım mı?
İşte beğenemedim kokusunu ya.
İstiyorsan al.
Hmm, burada daha büyükleri var.
Ne?
Yıkamadan önce ütü etkisi. Evet, bunlar yeni çıktı. Bir ara deneyeceğim bunlardan. Baksana. Yumuş. Her zaman zaten. Bu ne kadarmış? yüz kırk iki lira. İki, iki buçuk kilo.
Kaç kilo?
İyi mi sence?
İki buçuk kilo, yüz kırk iki. Kaç ama o önemli değil. Kaç kullanım?
Bak bunlar iki yetmiş beş, yüz kırk lira. Benim evde Perwoll var ya şu an.
Hmm, dolu var.
Perwoll'den memnunum. Dolu değil.
Hayır. Yani dolu dedim. İki tane iki tane var bir renkleri şey ya.
Evet, bir siyah.
Hı hı. Ondan dolu dedim.
Bu güzel. Hem bir de bunun şeyi de üç litre neredeyse bu.
Hmm,
Evet. Aman kalsın şimdi ya. Hep zaten indirime giriyor bunlar. Değil mi?
aynen.
Burası. Ne kadarmış bunlar?
Bak bakalım bu.
BİM'e geldik arkadaşlar. Aktüellere falan bakacağız. Aman aman bir daha on kilo mu? Yağları
Zeytinyağı oranı ne kadardı?
beş yüz doksan. iki kilosu. Komide iki yüz elli lira. Bir yere beş yüz doksan lira fazla aldım. Ben sana dedim.
Ben bilirsin.
Aynen, sıkıntı yok. Bizlik değil.
Hı hı. Baktım öyle de.
Hı hı. Dört tanesi yüz on yedi lira diyor. Nasıl fiyatı?
yüz lira olsa yirmi beş, yirmi dokuz lira.
Ha, yirmi dokuz liraya geliyormuş tane. Yazıyor zaten burada. Evet.
yirmi beş. Bak hesabını yapıyorum.
Yok mu pek bir şey?
Bunlar var. İncik boncuk pantolon. Ne var?
L'Oreal'in temizleme suyu elli dokuz elli lira. Hangisi?
Hmm.
Maxi süzgeç. kırk iki lira elli kuruş. Şunlar güzel oluyor. Desenli ayaklığı ikili yüz liraymış. Şunu tutar mısın bebeğim?
Hı hı.
Beğenmedim pek. Güzel değilmiş. Desenli ketçap mayonez şişesi. Çok tatlı. Kaseler. Cam çerezlik. Bunlar güzelmiş. Dondurma kaseleri, fincanlar altı yüz liraymış fincanlar. Hı, güzelmiş. Burada da yine standlı fincan takımı.
beş yüz lira ama.
Evet. Giderim Karaca'dan falan alırım.
Evet.
Borcam sufle kase çeşitleri yirmi üç elli. Güzelmiş. Bunlar güzel oluyor ya.
Hmm.
Saklama kapları yirmi lira. Uzun kollu polo yaka tişört giyilinin üç yüz lira. Slim fit gömlek, oduncu gömlek yüz yirmi beş lira.
Az önce gömlek dediği bu galiba.
Evet. on beş liraymış kolyeler. Küpeler var, küpe çeşitleri. Hep zaten BİM'de olan tarzda küpeler.
Hmm.
Seyahat çantası yüz otuz lira diyor. Böyle şey sanırım makyaj koymak için. Bunlar var böyle.
Arkadaşlar biz Migros'tan geldik. E, BİM'e de girdik ama BİM'de pek aktüel ürünlerde bir şey yoktu. İhtiyacım da yoktu. Sadece biz size tur yaptırmış oldum. Yarına bir vlog gelmiş olacağız. Dedik biz hani ay sonuna geldik ve evde birazcık ihtiyaçlar vardı. O yüzden bir bakalım gidelim neler var neler yok diye bir bak baktık. İlk önce ne kadar tuttuğunu söyleyeyim sizlere hemen. bin üç yüz bir T L tutmuş. Bence gayet iyi. Bunun içinde yağ da var. Göstereceğim şimdi zaten. Bir tane çerezle büyük boy yer fıstıklı cipsinden aldık. Bir tane Gold Selection Tchibo. Bundan iki tane aldık. Stok yapalım. Çünkü bizde kahve çabuk bitiyor. Bir de en sevdiğimiz Tchibo. Ülker dokuz kat bundan aldık bir tane. Hardal. Bu salatalar da güzel oluyor. Bir tane daha hardal. Fiyatları uygundu. Bir dedim bu köri sosu deneyeyim. Bunu makarnada falan denemek istiyorum. Sanırım yeni çıkmış. Ben ilk defa görüyorum ya da bilmiyorum. Bu domates sos, bunların fiyatları çok iyiydi arkadaşlar. Sanırım yetmiş dokuz mu seksen mi altmış mı öyle bir civarındaydı. Böyle bunlardan da altı tane aldık. Bir misafir geldiğinde üçü bir arada falan iyi oluyor bunlar. Bir tane Harvella makarna. Bu da on üç lira civarında bir şeydi. üç adet parmak sucuk. Namet fiyatı iki yüz seksen altı lira tuttu. Bunu geçen market alışverişinde de aldık zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Onun fiyatı çok iyiydi. E, tadı da güzeldi yani, o yüzden aldık. yedi yüz elli T L kilosu. Biz de üç parça aldık. Bir tane de Riviera zeytinyağı aldık. Normalde biz e, sızma zeytinyağı kullanırız ama bunun fiyatı iyiydi. Hem zaten yemekliklere koyduğumuz için sıkıntı olmuyor. Gerçekten de tadı güzel oluyor yani Riviera'nın. O yüzden alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde küçük mini bir alışveriş olmuş oldu. Ama e, fiyatı da güzel tuttu yani. E, bu zaten altı yüz lira civarındaydı. E, bunlar zaten yüz yirmi desek yani normal tuttu. İşte bu fiyat olarak yüksek olan bunların ikisi. Öyle arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar Mavi Bahçe'ye gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. E, Zafer dedi dışarıda yiyelim bugün dedi. Yoruldun sen biraz. O yüzden e, şimdi Mavi Bahçe'ye gidiyoruz arkadaşlar. Yine sizlerle görüşürüz motor turunda. <laughs> Buradan Ayşe'ye selam. Çıktık arkadaşlar. Sahilden gidiyoruz. Mavi Bahçe tarafına doğru. Mavi Bahçe'de bir yemek yiyeceğiz. Merhaba. <laughs> Tanımıyoruz ama merhaba dediler. Biz de merhaba dedik. <laughs> İnsanlık.
E bir de vlog çektiğimizi de biliyorlar ya.
Evet herhalde.
Ondan dolayı.
Kameradan dolayı anlaşılıyoruz.
Tabii.
Burası Bostanlı sahil. İlerisi Florya sahili, Mavi Baş, Mavişehir sahili oluyor. İnsanlar burada yürüyor. Yürüyüşteler, koşudalar.
Florya'nın oradan geçiyor zaten.
Evet. Yazın biz de çıkarız yürümeye.
Yani aynen aynen.
Taytlarım, ben taytımı giyerim. Sen eşofman altlarını giyersin.
Evet normal. Buraya yürüyüş yapmak biliyorsun güzel oluyor ya.
Evet, kedicik.
Çık.
Onu da çektim. <laughs>
Aa bak.
Midyeci.
Hmm.
Burada da arkadaşlar artırmayla balık satılıyor.
Aynen. Şurada bir yerde o. O burada bir yerde ama.
Evet. Balık mezatı var. Hatta bir gün buradan bir balık alalım diyoruz Zafer'le.
Evet, Urla'dan geliyor o balıklarda.
Evet.
Sanırım şu şuradaydı o.
Evet, buralarda bir yerlerde. Sabah erken gitmek gerekiyor tabii.
dokuzda başlıyor.
Evet. Buranın da köpekleri meşhur. Her yerden köpek çıkıyor. Özellikle akşamları ya. O tramvayın orası. Çiğli tramvayının orası. Florya sahilde buralar oluyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Şu ilerisi hatta daha, daha çok. Buradan giriş geçiş yok diye biliyorum ben. Var mı?
Var var. Motorlar falan geçiyor burada. Ya da bisiklet olduğuna göre.
Burası Denizkent Kafe. Bu da belediyenin bir kafesi. Güzel oluyor burada da oturması.
Aynen. Bak, evet. Bakmışlar sanki.
Denizkent Restoran. Burada normalde yemek yeniliyor denizin kenarında. Ama sanırım bugün rüzgar olduğu için açmamışlar orayı, kapatmışlar.
Aynen öyle.
Buradan geç. Bir şeyler yapılıyor herhalde buraya da.
Ama orası çok güzel o. Orası çok güzel olacak. Eğer şey olursa hani bir yere gösteririz.
Evet.
Güzel.
Doğa parkı diyor. Yürüyüş alanları falan işte.
Çok güzel olacak orası.
Evet. Flamingo.
Birazdan birlikte gideyim oraya doğru.
Yok ya. Buradan da arkadaşlar bu yolda Çiğli tramvayın o yoluna çıkıyor hatta bizim gittiğimiz yol. Biz buradan gidiyoruz oraya giderken. Hem sıfır T trafik.
Hem de hani elektrikli olduğu için hani direktman bisiklet kategorisine giriyor bu normalde.
Evet. Aynen öyle.
Ne kadar plakası olsa da.
Tabii. Yemeğimizi yedik biz arkadaşlar. Mavi Bahçe'yi falan dolaştım biraz. Ama yine aynı şeyler olduğu için çekmek istemedim. Şimdi artık arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz. Öyle. Bu videoyu da kapatmış olacağım artık. Yarın izle, izleyebilirsiniz siz de. Sizleri nasıl geçiyor gününüz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, normalim. Hafta sonundayız. Zafer'le bir Mavi Bahçe'ye gelelim dedik işte. Yemek yedik. Öyle bir aktivite yapmış olduk. Biz motora bineceğimiz için biraz kalın giyindik ama yine hava esiyor tabii ki. Havalar daha düzelmedi. Bir iyi oluyor, bir, bir kötü. Bir de yani hasta olmak istemediğim için de kalın giyindim. Sizlere söyleyeyim dedim.
Tamam.
Zafer de telefonda arkadaşıyla konuşuyor.
Hatta hatta bak ben bugün senin söylüyorum. Tamam mı? Sonra anahtarı aldım mı sen?
Burada da şeyler var. Oraya bir bakayım olmadı. Standlar var. Muzlu süt yirmi beş T L, nar su yirmi beş T L yazıyor. İçecekler var. Doğal meyve suları.
Arkadaşlar selam. Biz arkadaşlarımızla buluştuk. Cipslerimiz burada. Tutku ve dokuz katımız. bir iki saat takılıp evimize gitmiş olacağız. Güzel bir vlog olmuştur umarım. Bizler beğendik. Sizlere de güzel bir şekilde editleyip yarına sunmuş olacağız. Pazartesi günü vlog, vlogumuzda buluşuyoruz. O zaman fazla sözü uzatmadan videomu kapatayım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip de ederseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Bay bay.